Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ı inceliyoruz. Arkadaşlar 12.1 Alpha BUİLD 4 çıktı arkadaşlar. Evet, ben bayağı uzun olduğu için çekemedim arkadaşlar. Yani bayağı zaten önceden çıktı. Bunu karton adamın linkinden bulabilirsiniz. Olsun, ben de bir tanıtayım dedim. Boş bir dünyamız var burada. Bir dakika. En son Nether'daydım. Bunu delete böyle, evet tamam. New Adventure Flag diyelim. Boş dünya açalım. Ve gösterelim. Bakın arkadaşlar, modern ev yapmayı sevenler için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane yer var arkadaşlar. İlk başta burada diamondlar, goldlar, ironlar, kömürler falan filanlar var. Kitaplar. Golden Apple geldi arkadaşlar. Vardı zaten. Şimdi büyük kitaplar arkadaşlar. Burada iksirlerimiz var.
Yedim yedim yedim.
Burada iksirlerimiz var. Gördüğünüz setler falan filan yoktu 11.1'de. Ama çıktı arkadaşlar setler falan filan. Buradaki eşyalarımız işte. Gördüğünüz arkadaşlar, ben şu modern ev yaparken çok süper olur bu. Balkon falan filan daha iyi olmaz mı yani? Bence güzel olur işte. Yapmalıydık. İşte burada böyle gördüğünüz üzere skeleton kafaları falan vardı. Steve Skeleton. Bakın yani gördüğünüz gibi böyle. Burada yine halı çeşitleri var. Yani yer halıları falan. Burada tahtalarımız falan filan. Normal yapıcı ice vardı. Bundan sonra paketlenmiş burada var arkadaşlar. Sonracıma bunlar falan var. Nether'a gitmek için obsidian alıyorsunuz. Çakmak alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. 2, 3, 4 tane olsun. 2, 2, git bu. 2, 3, 4, evet. Hazır mısınız? İşte Nether arkadaşlar. Girebiliyorsunuz ama benim içimden çünkü. Bunun arkadaşlar bloklantıcı plus çıksa ne kadar güzel olur ama, değil mi? Tersten bir bakalım Nether'a. Garip. Tersten de aynı. Gördüğünüz üzere ne kadar güzel arkadaşlar. Bot çeşitlerinin hepsi geldi. Mesela şey de geldi diyelim.
Tabi var. Bir tane şey vardı. Neydi o? Tabii çite herhalde. Oo. Daha yeni gördüm bunları. Magma küpü bu. Ben bir de bak neymiş. Ha, yarasa işte. Yarasalar var. Bir de bu neymiş? Çite nerede ya? Çite. Bu da şey arkadaşlar, mürekkep oluyor. Burada gördüğünüz gibi buradan da mürekkep bırakıyor. The Creeper. Bunlar da Creeper'lar. Çite nerede ya? The slime'lar. Sonra neymiş? Garip yaratıklar. Heh. Çit arkadaşlar. Sesine bakın, müzik oluyor. Birazcık da şey koyalım.
Bakarsınız buradan garip bir görünüm oldu arkadaşlar. İşte tabii ki şurada Nether'ımız, şurada gördüğünüz sarı şeyler çita arkadaşlar. Şurada Nether'ımız vardı. Yani açıkçası güzel. Değil mi? Mesela diyelim size Survival'laştığımızda diyelim mesela. Açtığım gördüğünüz gibi şurada gözüken siyah yerimiz arkadaşlar. Level yeri, seviye. Burada normal cam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 11.1'de açlık mod, bunu mod olarak kullanıyorduk ama artık mod olarak değil. Böyle. Şu yazı yazma yeri ortada hemen. Çıkalım. İşte mod yazma yeri falan filan ortada. İşte buradan dilini seçebiliyorsun. Tabii Türkçe dil yok. Ayarlarda bir sürü değişiklikler geldi. Ne diyelim, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.